Ben size bir şey söyleyeyim mi? Siz mahalle arasındaki... Yani öyle denir ya... ...veyahut da o semtin ablası, teyzesi... ...o kadınları güzelleştiren siz güzellik merkezi... ...bunlar hep sizin, basiretsizliğinizden... ...mahallede tek başınıza olduğunuz için... ...saçma sapan fiyatları yaparak... ...veyahut da müşterilerinize kötü davranarak... ...işte tesettürlüymüş, muhafazakarmış, öbürü mütedeyimmiş, öbürü bilmem neymiş, öbürü ettik etik kimlikmiş falan. O müşteriyi o müşteriyi almayalım vesaire bilmem. Hep böyle kaçırtın istiyor musunuz? Yoksa bunların sanatları sizin sanatlarınızın yanında çırağınız etmez. Çırağınız etmez. Ahlağınız. Bunlar sizin yanında ahlak dersi almaya lazım. Her birinizi öğretmezsiniz. Maalesef. Maalesef. Bunu sevmalan için söylemiyorum. でもそうですよ。に <music>